Bugün köpekçikler biz gerçek uzaya gittik.
Uzaya mı?
Evet ama
Uzaya giden ilk köpekler biz mi olacağız?
Evet ama ilk önce benim oraya <clears throat> gitmeye malzemesi giyinmem gerek. İşte geldim.
Kimsin sen?
Ryder.
Astronot mu?
Hayır, Ryder'ım.
Ryder sen misin?
Evet, ben Ryder'ım.
Tam bir astronota benzemişsin. Ben her gün uçuyorum zaten ama bugünkü uçuş çok farklı olacak. Bu köpekçik uzaya gitmeye hazır.
O zaman durun, ben bir arabayı da arayayım. Kızarlar. Oh.
Merhaba köpekçikler.
Anne.
Bugün size biz yardım edeceğiz uzaya giderken.
Dur, ben burnumu silip geliyorum hemen.
Tamam, peçeteni getir salonda.
Aa.
Mavi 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 her zaman mavi. Ya da şöyle mi desem? Uzay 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 her zaman uzay. Ha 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 ha. Hey. Merhaba astronot. Aa, orada bir de bayan astronot var. Merhaba çocuklar. Size biz yardımcı olacağız. Uzaya nasıl çıkacağınız konusunda size bilgi vereceğiz. Öncelikle giyinmeniz gerek. Çünkü uzayda oksijen yok. Bizler bu kasklarımız ve onlara bağlı tüpler sayesinde uzayda rahatça nefes alabiliyoruz. Uzay araçlarımızda yani roketlerimizin içinde oksijen var. Onların içindeyken takmıyoruz. <coughs> Ryder, neye biniyorsun?
Ben arabaya biniyorum. Uzay arabasına. Uzayda gitmemize yardım eder çünkü bunun yapışkan yeri var.
Ryder.
Ama dünyadayken olmuyor. Bakın, yapışkan düğmesine basıp olmuyor. Bir tek uzayda oluyor.
Ryder.
Evet.
Biz uzayda ne yapacağız? Bize bunu söylemedin.
Uzayı bilmediğiniz için uzaya götürüyorum. Uzayda gezegenler olduğunu bilmediğiniz için.
Bize uzayı mı öğreteceksin?
Evet ama uzay canavarlarına dikkat edin.
Uzay canavarı mı?
Evet.
Merak etmeyin çocuklar, onları sizin için süpürürüm.
Uzay canavarları çok büyük Lucky.
Biliyor musunuz bu geziyi?
Senin kepçene sığmaz. Kepçen yani vazon kırılır.
Bu geziyi size Başkan Goodway ayarladı. Bütün ödeneği o hazırladı. Wow, bu harika.
Ben şimdi arabayı şuraya koyuyorum.
Pekala, biz nereye bineceğiz?
Siz de benimle aynı rokete bineceksiniz. Çünkü ben
Oraya mı bineceğiz?
yok. Siz artık
Araçlarınızı bırakın köpekçikler ve roketlere doğru yaklaşın lütfen.
Bakın işte kızak da burada. Kızak bizim uzayda uçmamıza sağlayacak.
Ha ha.
Uzayda uzayın canavarların yaşadığı yere gitmememiz için.
Burada da bir roket var. Buna da binebilir miyiz?
Onlara binmek yasak çünkü onlar.
Bu astronotlar, biz bineceğiz çocuklar ona. Siz büyük rokete binin. Uzayda görüşmek üzere.
Hadi köpekçikler girin içeri. Ben şurayı durun.
Ben de yerimi alayım.
Uçma yeri. Uçma kalksın. Evet.
Birinci roket ateşlenmeye hazır. 3, 2, 1.
Haydi köpekçikler binin. Bu sefer ben süreceğim. Hadi herkes binsin rokete.
Uzaya geldi. Roket kilitleniyor. 3, 2, 1. Birinci roket uzay üstünde. Evet. Biz geldik. Acaba diğer roket nerede?
Herkes girsin içeri.
İnmeye hazırız.
Ay. Ay ay.
Hey, onlarla iletişime geçmeye çalışacağım. Bakalım neredelermiş. Roket 1'den roket 2'ye. Roket 1'den roket 2'ye.
Alo.
Roket 2 neredesiniz?
Biz hala dünyadayız. Köpeklerin herkesi bilmedi.
Pekala. Burada bir sorun var gibi. <clears throat> Ben onu halletmeye çalışıyorum. Siz de gelince uzay üssüne kilitlenin.
Tamam. Anlaştık.
Bana tamir aletimi getirir misin? Tabii ki. Bunu ben de halledebilirim. <clears throat> Evet.
Ay.
Bence de halledebilirsin ama ben sorunun ne olduğunu çözdüm galiba. Şurayla ilgili bir sorun var gibi. Ah, yoruldum. Uzayda böyle yürünülüyor. Çünkü uzayda yer çekimi yok. Yer çekimi bizi yerde tutmaya yarayan bir güç. O yüzden uzayda ağırlığımız çok daha hafif, biliyor musun? Evet, tabii ki de biliyorum. Bu bir bayan için çok hoş bir şey. Başkan Goodway de buna bayılıyor. Uzaydaki kilosunu merak ettiğini söylüyor. Bu köpekçikler nerede kaldı?
Anne. Anne, onlar başka Kuzey'i bilmiyorlar.
Bilmiyorlar mı? Tamam. Bu köpekçikler nerede kaldı? Tekrar mı onlarla iletişime geçsek? Hazır mı uzay roketi ateşlenmeye?
1, 2, 3.
Anne, uzay benim yatağım.
Uzay burası. Bunlar burada yürüyor.
Uzay orası değil, burası.
E orada nasıl oynayacağız anneciğim?
Yatağıma çıkın tabii. Şurası olsun.
Orası olsun.
Ay.
Zuma ne kadar acele ettin. Ay pardon Lucky.
Bu Ve de robot köpek.
Hadi arkadaşlar inebilirsiniz. Artık kilitlendik. Ryder da insin. <clears throat>
Ryder ne oluyor?
Geldik. Bakın havada yürüyoruz.
Ama ben uçuyorum. Sen...
Evet. Çünkü yer çekimi yok uzayda.
Ama robot köpek yerde yürüyebiliyor çünkü o robot. Onun yapışkan nesneleri var.
Öyle mi?
Evet. İsterseniz arabaya binin. Araba
Aa, uzay aracımız vardı.
açılsın.
Evet. Uzay aracımıza binip gezmek istiyorum ben. Bu köpekçik uçmaktan biraz korkuyor. Uzay, uzay, uzay. Her zaman uzay.
Ya iki kişi buna sığmıyor. Bir tek iki kişi şöyle. Kontrol operasyonunu çözmem gerek. Yapışkan mod. Uyuma mod. Servis karma modu. Al.
Pekala çocuklar. Uzay hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yapışkan mod. Ve bilmiyorum.
Ne düşünüyorsunuz?
Güzel yapışkan mod.
Güzel mi?
Ya. Dikkat edin. Her şeyi içine çeken gezegen var burada.
Öyle mi? O hangi gezegen öyle halkalı?
Odi.
Ne?
Anne dur bir saniye ben.
Satürn değil miydi?
Satürn her şeyi çeken bir şey.
Her şeyi çeken bir şey mi?
Evet. Gezegen.
Ben biraz korktum açıkçası. Biz şu an neredeyiz tam olarak? Aydayız çocuklar. Hey, Ay'a ilk çıkan köpekçikler biziz o zaman. Zaten bu yerdeki çukurlardan belliydi ayda olduğumuz. Şu an aydalar değil mi?
Evet.
Ayda yerdeki çukurlardan anlamış Lucky.
Lucky onun adı, Lucky.
Rocky.
Lucky değil.
Evet. Çocuklar, bir sorun var ve yardımınıza ihtiyacımız var.
Neymiş o?
Bu köpekçikler yardıma her zaman hazır.
Şunu sıkıştıramadım. Bana yardım eder misiniz? Güçlü bir köpekçiye ihtiyacım var.
Tamam.
Ben yardım ederim.
Sen yapamazsın. Benim kepçem daha güçlü. Benimki daha güçlü.
Arabaları getirmedik ki.
Merak etmeyin.
Arabayı getirmedik. Sırtımızdakilerle halledebiliriz.
Sırtımızdakilerle. Uf uf. Çıktı. Çek. Ay, dur, dur.
Başardın.
Çıktım evet.
Harika. Dünya ile iletişime geçmemizde sorun yaşamayacağız. Pekala. Bir sonraki maceramızda görüşürüz.